Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yine herkese açık bir şekilde S E O ile ilgili çok gelen soruların böyle genel bir özetini yapacağım. Yani aslında önemli olan dört başlığı sizlere cevaplamaya çalışacağım. Katıl tarafında S E O ile ilgili çok deneme, pratik eğitim, teorik eğitim, uygulamalar mevcut. Hani konuyla ilgili olan arkadaşlar katıl tarafına cüzi bir ücretle gelip bu eğitimlerden yararlanabilirler. Ben şimdi herkese açık bir şekilde genel dört tane soruya cevap vereceğim. Sonrasında sonraki günlerde daha detaylı soruları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bu soruları öncelikle size bir aktarayım. S E O'da en önemli unsurlar nelerdir? Backlink önemli mi? Search Console ve Google Analytics kullanmamız S E O çalışmalarında yeterli mi? Ve yapay zeka ve S E O ilişkisini çok kısaca size anlatmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayanların da abone olmasını rica edeceğim. Şimdi öncelikle S E O'da en önemli unsurlar arkadaşlar. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Bir, içerik. En değerli varlığımız S E O çalışmalarında içeriktir arkadaşlar. Bundan sonra sitenin hızı ve kullanıcı deneyimi. Yani bir kişinin web sitesini ziyaret ettiği zaman aradığı şeye kolayca ulaşması, sayfalar arası kolay geçiş yapması, bunların hızlı olması ve içeriğin tüketilebilir olması. Yani içeriğin konuyla ilgili araştırma yapan kişiye yeterli bilgiyi verebilmesidir. En önemli değerler. Tabii ki bir son faktörü şuna eklememiz lazım: sabır. Çünkü bugün başladık, iki gün sonra, iki ay sonra hemen sonuç alamayacağız S E O'da. Dolayısıyla birazcık da sabretmek gerekli. Yani içerik, hız, kullanıcı deneyimi ve sabır olarak bunu özetlemem mümkün. Tabii ki ben kendi fikirlerimi söylüyorum ve başarılı olmuş projelere dayanarak söylüyorum bunları. Hiçbir şekilde hani böyle kafadan uydurmuyorum. Sonuçta tanıyorsunuz beni aşağı yukarı. Dolayısıyla benim için S E O'nun vazgeçilmez kavramları bunlar ve çalışmalarımı da tamamıyla bunlar üzerine sürdürdüğümü rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi en önemli <laughs> sorulardan bir tanesi backlink konusu arkadaşlar. Şimdi eskiden evet çok önemliydi. on beş yıl önce, on yıl önce çok önemliydi. Çünkü Google şuna bakıyordu. Başka sitelerden referans almış mı bu site diye bakıyordu. O onun otoritesini yükseltiyordu. Ancak şu anda S E O çalışmalarında backlink'in ve tahmin ettiğiniz kadar bir önemi yok. Yani özellikle backlink satın alan arkadaşlar bundan vazgeçsin. Bir de üstüne üstlük bu satın alınan backlinkler artı yerine eksi yazıyor arkadaşlar. Yani bir de kötü etkisi oluyor. Çünkü Google bunu spam olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla backlink satın almak doğru bir şey değil. Ama içeriğiniz kuvvetli olur ve referans alırsanız, yani sizin içeriğiniz bir yerde kaynak gösterilir ve link alırsanız evet bu sizin için iyi. Ama yine burada işin özü içeriğe geliyor. Yani içeriğiniz iyi olursa size referans gösterilir. O zaman tabii ki okey. Ama onun dışında Türk bir sitenin atıyorum Hindistan'dan, Çin'den vesaire backlink alması bence yanlış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla backlink'e takılmayın. Öncelikle içeriğe verirseniz içeriğiniz iyi olduğu zaman zaten referans alacaksınız. O referanslar da Google gözünde olumlu olacaktır. Ama dediğim gibi backlink satın almaya kesinlikle ve kesinlikle karşıyım ve yıllardır da aynı şeyi söyledim. Eski videolarda bakabilirsiniz. Şimdi bir diğer soru, Search Console ve Analytics S E O çalışmalarında yeterli olur mu? Google'ın sunduğu iki tane araç arkadaşlar. Tabii ki yani temel bazda yeterli olur. Bu da çok sorulduğu için bunu cevaplama gereği duydum. Search Console ve Analytics'ten zaten ister istemez yararlanmak zorundayız bu çalışma dahilinde. Çünkü Search Console'da anahtar kelime takibi yapabiliyoruz, işte sitedeki problemleri görebiliyoruz, Analytics kısmında ziyaret sayılarını görebiliyoruz, sayfada geçirilen süreyi, etkileşim süresini vesaire görüyoruz. Bunlar tabii ki önemli. Ha, yeterli mi? Size kalmış ama benim fikrim, bunu da her zaman tekrar ediyorum. Mutlaka ve mutlaka S E O çalışmalarında bir profesyonel yazılımdan destek almamız gerekir. Yani bunlar işte Ahrefs, SEMrush, Se Ranking, Site Checker vesaire gibi. Ama Ahrefs, SEMrush vesaire tabii ki yani ücretlendirmesi yüksek gelebilir. Dolayısıyla ben her zaman Se Ranking'i öneriyorum. Yani geçenlerde de herkes açık yine bir video paylaştım. Demo linkini de aşağıya tekrar bırakayım. İsteyenler oradan ücretsiz bir şekilde deneyebilir. Aylık elli dolardan başlayan fiyatlarla Se Ranking aracını kullanabiliyorsunuz. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Yıllardır kullandığım bir araç olduğu için rahatlıkla söylüyorum size. Yani herhangi bir sponsorluk vesaire anlaşmamız yok. Öncelikli olarak tabii ki Ahrefs, SEMrush çok bilindik programlar ama Se Ranking bana göre fiyat anlamında yarı yarıya bir olanak sunuyor. Dolayısıyla denemenizi öneririm. Yapay zeka ile ilgili bir soru var. Onu ekran paylaşarak şimdi sizlerle paylaşacağım. Her soruda yapay zeka ile S E O çalışmalarını yürütebilir miyiz? Yani içerik üretebilir miyiz anlamında çok çok soru geliyor. Tabii bunları katıl tarafında çok denedik. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Şimdi kendi fikrimi söyleyeyim öncelikle. Yapay zekadan tabii ki içerik oluştururken yararlanabiliriz. Yani bir fikir edinebiliriz. Paragrafları alabiliriz, birazcık onları geliştirebiliriz vesaire. Ama tamamıyla yapay zekaya üretip siteye yüklemeye karşıyım. Onu söyleyeyim. Ama title'dı, description'dı, H bir, H iki etiketleri gibi konularda yapay zekadan destek alabilirsiniz ki katıl tarafında bununla ilgili çok da video mevcut. Ben Google Gemini aracını çok denedim arkadaşlar. Sonuçta Google'ın kendi aracı olduğu için yani ChatGPT'ye göre bence Google'la ilgili konularda daha iyi olabilir diye düşündüm. Ama ChatGPT ile de ilgili denemeler yapacağız. Çünkü bununla da ilgili çok talep geldi. Önümüzdeki günlerde bunları da katıl tarafında paylaşacağım. Şimdi ama bir tane şöyle bir içerik oluşturmuştuk. Yani deneyelim diye bunu yaptık. E-ticaret danışmanlığı. Yani e-ticaret danışmanı. İki tane ana kelimede bir içeriği Google Gemini aracını oluşturdum arkadaşlar. Yani içerik tamamen yapay zeka ile oluşturuldu.
Hiç ellemedim içeriği. Sadece işte gerekli yerleri bold yaptım. H birlere, H ikilere dikkat ettim. Bir tane de video koydum. Onun dışında tüm içeriği Google Gemini aracı üretti ve deneyelim dedik. Bakalım ne olacak, birinci sayfaya gelecek mi diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün dokuz Ağustos. <laughs> Gördüğünüz gibi on birinci sırada. Bazen dokuz, on, on bir. Yani aslında ilk sayfaya geldi diyebiliriz. Ama tabii benim sitem çok eski bir site. Bir otoritesi vardır Google gözünde. Ondan da olabilir. İncelemeye devam edeceğiz. Ama şunu her zaman söylüyorum. Evet, ben birebir yapay zekadan aldım bu içeriği. Ve olduğu gibi sisteme ekledim. Birinci sayfaya da geldi. Ama bu şu değil ki her içeriği yapay zekayla oluşturmak bence doğru değil. Ama yapay zekaya bir içerik oluşturup onu geliştirmek, onu kendi tecrübelerinizle desteklemek bence olabilir. Ama bu tip denemeleri yapıyoruz arkadaşlar. Sonuçta her şeyi de bilemeyiz. Yapay zekanın gidişatı konusunda hiçbirimizin fikri yok. Dolayısıyla deneme yanılma yöntemiyle birçok araştırma yaparak konuyla ilgili herkesi bilgilendirmeye çalışıyorum. Bugün çok genel olarak S E O ile ilgili konulara değindim. Daha detaylı sorulara da ilerleyen zamanlarda yer vereceğim. Tekrar söyleyeyim, hem Google Ads ile ilgili hem S E O ile ilgili katıl tarafında yüz elliyi aşkın video var arkadaşlar. Bunlar hem teorik eğitim içeriyor hem de uygulamalar var. Gerçek hesap, gerçek site örnekleri var. Konuyla ilgili arkadaşlar, ajanslar, işletme sahipleri katıl tarafına gelebilirler. Sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Herkese çok çok başarılar diliyorum. dört tane üyelik grubu var. Bunların hepsi, yani şu en alttaki paket olmak üzere tüm videolara, katıl üyelerine özel çektiğimiz eğitim, uygulama videolarına erişme şansına sahip. İkinci grupta e-posta üzerinden soru cevap imkanına sahip oluyorsunuz ki sorduğunuz sorular kırk sekiz saat içerisinde cevap veriliyor. M S üç paketinde bir WhatsApp grubu var. Bunda da oluşturduğumuz özel bir grup var ve karşılıklı fikir alışverişi yapabiliyoruz. Özel Ads analizi M S dört ise kişiye özel aylık Google Ads hesap analizi yapıyoruz. Ancak şu çok sorulduğu için söylüyorum. Şu paket M S bir paketi tüm katıl üyelerine özel videolara erişebiliyor arkadaşlar.